Kar yola da yata yata, dört yanıma baka baka. Ciğerlerim harap oldu, doktora yuda yuda. Karyoladan indirdiler, beyaz da göynek giydirdiler. Doktora yuda yuda, ciğerlerim harap oldu. Hop hop demeye geldim, peynir yemeye geldim. Peynir değil de maslatım, ben yarimi görmeye geldim. Ay anama babam da hop deyvey, çandırmala geliyor da yok deyvey. Trenin edikleri, aşıyor gedikleri, aşıyor gedikleri. Hiç aklımdan çıkmıyor yarimin dedikleri, o yarın dedikleri. Kara tut parmak gibi, sevdiğim kaymak gibi, sevdiğim kaymak gibi. Beni yerden ayıran kurusun kavak gibi, kurusun kavak gibi.
O doldu da ben de
Hadi gidem dağlara, fırça payı da bağlara. Hadi gidem oyalı da yazma başında, Burama gelin de kaşlarına da başında.
Ey de dali, ay denin dali basmalara gelmez. Hele hele basmalara gelmez elin oğlu. Pek gavur oluyor küsmelere gelmez. Hele hele küsmelere gelmez.
Badişin sesi.
Üçtür kornası Bursa'nın, üçtür kornası içinde, üç kız yuvası içinde, üç kız yuvasın aman. Üç kızın biri benim olası, üç kızın biri benim olası, al beni esmer güzel yarim ol. Kol kola gezelim aman. Bursa'ya vara gele yol ettim Bursa'ya. Vara gele yol ettim el kızını. Ben üstüme mal ettim el kızını. Ben üstüme mal ettim aman. Yeter gari, Şahin, unuttum.